Çin Komünist Partisi Ar-Ge Merkezi Başkanı Song Ouyang ve beraberindeki heyet, Meclis Başkan Vekili Sadık Yakut'u makamında ziyaret etti. Sadık Yakut görüşmede yaptığı konuşmada, Türkiye'nin Çin'le olan ilişkilerine büyük önem verdiğini belirterek her alanda ilişkilerin geliştirilmesini arzuladıklarını söyledi.
Arzumuz kapsamlı işbirliğinin uzun vadeli, güçlü ve çok boyutlu stratejik ortaklık perspektifiyle her alanda geliştirilmesidir. Bu çerçevede parlamentolar arası temasların artmasından da memnuniyet duyuyoruz. Türkiye, Çin ile Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi ve G yirmi gibi uluslararası platformlarda sürdürdüğü işbirliğine büyük önem atfetmektedir. Küresel siyasi, ekonomik meselelere yaklaşımlarımız ve G yirmilerin asli platform olarak devam etmesi konusundaki görüşlerimiz örtüşmektedir. Bu çerçevede de iki bin on beş iki bin on altı yıllar için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin geçici üyeliğine tekrar aday olmaya karar verdiğimizi ve bu konuda da desteğinizi beklediğimizi belirtmek istiyorum.
Yakut, Türk kamuoyunun Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nde bulunan Uygur Türkleri konusunda hassas olduğunu da vurguladı.
Biz Türkiye olarak Sincan Uygur Özerk Bölgesi'nin Çin Halk Cumhuriyeti'nin topraklarının bir parçası olduğunu düşünüyoruz. Türk halkı ile Uygur kökenli Çin vatandaşları arasında yakın tarihi ve kültürel bağlar mevcut olup Çin Halk Cumhuriyeti'ndeki Uygurların akıbetleri Türk kamuoyu için hassasiyet arz etmektedir. Bu bağlamda Uygurların e, uyum içerisinde temel hak ve özgürlüklerden eşit şekilde faydalanmalarına, güvenlik, istikrar, refah ve huzur içinde yaşamalarına ve yaşam düzeylerinin de yükseltilmesine önem veriyoruz. Uygurları ülkelerimiz arasında bir dostluk köprüsü olarak görüyoruz ve değerlendiriyoruz. Çin ile işbirliğimizin daha da geliştirilmesi de çok katkı sağlayacaklarına inanıyoruz. Çin Halk Cumhuriyeti makamlarının bölgenin kalkınması için iç ve dış yatırımları teşvik ettiğini biliyoruz. Biz de Türkiye olarak buna katkı sağlamayı ciddi anlamda değerlendiriyoruz.
呃，我们也高兴地注意到，呃，自 从共产 党执政 八年以来，嗯，致力于国家维 护国家统一、社 会安定，推行政 治社会改革，大力发 展 经济，改善民生，努力推进加 入欧盟的进程，不 断取得新的成绩。
Çin Komünist Partisi Ar-Ge Merkezi Başkanı Song Ouyang da konuşmasına Türkiye'de bulunmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirerek başladı. Sincan'ın Çin'in bir parçası olduğunun altını çizen Ouyang, bölgenin çok hızlı bir gelişim sağladığını söyledi. Ekonominin hızla geliştiğini, farklı etnik grupların uyum içinde yaşadığını ifade eden Ouyang, önümüzdeki günlerde Sincan halkının Çin'le Türkiye arasında dostluk köprüsü olmaya devam edeceğini umut ediyoruz. Çin hükümeti, Türkiye'nin Sincan'da sanayi bölgesi kurmasını da destekliyor dedi.
理由相信，呃，新疆今 后啊，在全国人民的支持之下，他们会生活得更好。